Arkadaşlar bugün bum videosu çekiyoruz.
Murat gösteriyor Murat Nisan'ın
Hadi başlayalım. E, Ha- Hakan enişte gözünü kapat.
Ya ben bunu biliyorum.
Hakan.
Şeye geliyordu sen söyle.
Gelin arkadaşlar.
Hakan istediği bu.
Ee, Temel Osman geliyordu.
Huzursuz kulağımızı dört açıp
Bakıyor.
Takım şeyle
araziyi adım adım dolaşıyoruz.
Ha babam getiriyordu o
ortaokul
En ufak bir
zaman.
ortaokul şeyiyle.
ses, bir kıpırdanma bile
Bakma oğlum.
Baba nerede dedi.
işaret.
Ne?
Tamam.
E ben senden büyüktüm. Nerede sen ortaokulcuydun?
Ya ben güya çalışırken geliyordu.
Ben lisedeyken geldim. O kadar küçük değildim.
evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Kemal dayı yukarıda çay getir rahmetli ya.
Tamam ben liseye gidiyordum. Lise 1'deydim ya.
Lise oğlum ortaokul ya.
Ben lise 1'e gidiyordum İshak abinin orada çalıştığı zaman.
Bom bom bom. Tamam seçtim.
Sen de.
Babasının şeydi yani. Kemal dayı.
He. Geliyordu ha.
Bir, bir, bir kere geldim biliyorum oraya.
Gel, ya bir kere çok geliyordu ya.
Babam rahmetli.
Ahmet'i babam oraya küçükten verdiydi ya.
Babam ben ben liseye gidiyordum.
Ya. Ne Arkadaşlar bakın.
Lise 1'e gidiyordum oraya geldiğimde. Onu iyi hatırlıyorum.
Bunu uygulatalım.
Babam rahmetli çekmecenin bir tanesinden portakal
Tamam bakmıyorum.
Bom.
çıkıyordu. Bir tanesinden ekmek çıkıyordu.
Ay bunu kere yapıyoruz. Bo
Kemal dayı dedi.
Akşam
bom bom bom.
He dedi. Bu balları dedim İsa'ya yedirme
Bravo.
Bir yuva bile olabilir.
dedim. Niye dedi?
Sen sen.
Ya dedi boş ver yedirme dedi.
Sen.
Bal geliyordu biliyor musun? Fare
Save.
Ya.
yapışmış içinde ölmüş.
Gözden kaçırdığımız bir yer
Ha.
Ben yedim dedi ben dedim şey ettim dedi.
olabilir mi diye tekrar tekrar turluyoruz.
Adamlar parasını verir.
İri misin baktı
O gün
Bir ağız burun var
belki diğerleri.
Safe.
Ama Brandon'ı yakalamaya hala tek
ya yara olmuştu İsa'nın.
şeyi
kurtulan
Bom.
Çok bakmış he.
Evet arkadaşlar bom oldum.
oradan oradan bir, bir geldiydim şeyden İshak abinin arabasıyla babam bir Broadway'i vardı İshak
Bir canım gitti. Abone olup like atın. Seç.
Her bunun sürece bir
abinin.
Broadway değil
Neden seçtim?
yuva yakalamamız imkansız.
Kartal vardı.
Kartal değil bir, bir beyaz bir
Sahinden
Safe.
Broadway'i vardı gri tam beyaz değil.
Ha ha.
Bej renginde bir arabası vardı.
Arkadaşlar.
Bej rengindeydi.
Kartal işte Kartal S'ydi.
Kartal mıydı o?
Safe mi?
34 E 117.
Yes.
Gri gri.
Ne sen nereden aldın?
Bak kaç yıl 30 yıl önce söylüyorum.
Bom bom.
Ha iyi arkadaşlar.
Adam bir tanesi arkadan çarptı buna bu matbaacılar sitesinin aşağı yola
Vakit
Evet.
doğru iniyor ya ışıklar var ya.
ilerledikçe umutlarımız da azaldı. Ama İsa'ya bulundu aslan
Tam köprüye varmadan postane vardı orada. Tam orada
Evet var var.
Ha, benim can.
o dönemeçin olduğu yerde adam buna geldi.
Sen geliyor.
Babam rahmetli ben.
Safe.
Sıcak oldu.
Safe diyorum ya.
İshak abi adam arkadan buna bir çarptı.
Safe.
Biz hepimiz zıpladık böyle.
Hayır biraz daha devam edelim.
Ama bayağı bir
Bak.
Buralarda görüyorum.
sert vurdu ha. Plakayı mlakayı şeyi düşürdü yani. İshak abi çıktı dışarı.
Arkadaşlar canım gitti.
Ulan ben olsam kavga ederim. Rahmetli babam olsa kavga eder.
Etmez.
Sevgileri sıfır canın kaldı.
Bir canım.
Adamlar
Adam adam
Devasa çöl kaktüslerinin dipleri yılanların saklanması
adam indi arabadan.
Ne?
için
Kardeşim dedi aniden
Hangisi?
Bu safe.
duruyorsun dedi. Neyse kardeşim git Allah rızası için git dedi akşam
Ormanı bir kez daha kontrol.
Şu safe.
akşam dedi. Git dedi Allah rızası için git dedi bin arabana git dedi. Hadi dedi tamam dedi.
Ya.
Seni yakalarım ben.
Adam suçlu
Arkadaşlar.
Ha.
arkadan vuruyor bir de bağırmaya başladı.
Bu benim iki canım var.
Aniden duruyorsun. Ne
Allah.
Evet.
Yılan arıyoruz ama bulamadık.
yapıyorsun sen?
Evet evet her zamanki yerdeyiz.
Hep yemek.
Kardeşim dedi git arabana bin dedi. Tamam ben bir şey istemiyorum dedi git
Arkadaşlar
Ne
dedi.
ikimiz de bir
yerinde?
Git Allah rızası
Evet yakaladın
canı kaldı
için git dedi.
mı?
sıfır.
İşte beklediğim haber.
Hadi.
Başkası olsa ben olsam kavga ederim.
Neredesin? Çiftlikte mi?
Sen de ya.
ağzından sonra.
Tamam hemen oraya
Ben
Tamam.
geliyorum.
Gelmez diyor mu
seçtim.
Dikkat et sakın
bize
Adam ne kadar sakin o İshak abi ya.
kaçmasın. Reşat.
İshak abi şey
Dedi mi?
Evet.
Ha?
ya bilgili insan yani öyle
Hadi gidiyoruz.
Şunu
bedavaya
Arkadaşım aradı.
sev.
Bir
Bu
kavga edecek
yılan
sev.
insanlar değil.
yakalamış.
Ya ne kadar sakin adam ya.
Sahi mi? Evet.
Cahil insan
Severim.
Ya.
değil abi.
Gitmeliyiz.
Hayır.
Biliyorum. Çiftlikte bizi bekliyor.
Hayır ama bu sev tamam mı?
Ben şeyde gördüm.
Evet.
Bunu al.
Geçen sene Ay- Ayşe
Hayır
Yalancı.
Topkapı'dan gene gidiyorum.
yalancı değil. Ama bu
Hadi sen.
Otobüse gitmiştim.
senin.
Tam aradığımız gibi.
Seç hadi seç seç.
Evet.
Adamın altında Mercedes var.
Gidip o yılanı alalım.
Sevdim.
Bum.
Öbürsü geldi dediğim gibi o oradan vurdu.
Ya.
Geçen sene.
Benim.
Babam bağırıyor geldi.
Dur bakalım bakalım.
Dedi geldi salın dedi.
Evet arkadaşlar abone olup like atın.
Olur dedi.
Bay bay Kaan abi.